Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Artemis. Dishwashing Simulator'e tekrardan hoş geldiniz. 14. gündeyiz şu anda. Şu bulaşıkları şuraya koyuyorum. Gidip geldiğimde bunları yıkayacağız. Şöyle iki tane göstereyim bir makine aldım. Şunlar sanırım saatlik olarak mı bilmiyorum ama belli bir sürede otomatik olarak bulaşık veriyormuş. Bulaşık çıkartıyor yani. Otomatik spawn ediyor. İki tane bundan aldım. Şunu biliyorsunuz zaten %50 temizliyordu. Bu bizde vardı. Şu suyumuzu bir temizleyelim. Onun dışında bir şey yok. Şu diskleri buldum. Diskleri size göstereyim dedim. Diskleri şey yapmadım yani. Ellemedim. Bu arada bir sürü ben seed bulmuştum. Yani tohum bulmuştum ama tohumlar sanırım kayboluyormuş. Onları direkt olarak ekmek lazımmış. O yüzden şimdilik bunları yiyeceğiz. Şurada da suyumuz var. Tamam. Hadi gidelim. Şu bu arada eski birinci seviye olan şu %50'lik iki tane koyduğumuz zaman çalışmıyordu. Ben de boş boşuna yer kaplamasın diye onları koymadım. Onun dışında zaten ekstra bir şeyimiz yok ya. Bu adam da her seferinde korkutuyor beni ya. Böyle bir yerde kardeşim durulur mu? Burada bir şey yok. Oo, süt. Süt güzel. Çok güzel enerji falan veriyor. Süt bayağı iyi. Şöyle kalsın. Fazladan bir bulaşık. Bu arada geliştirmeleri daha yapmadım gerçi. Bir geliştirme masası aslında alsak çok güzel olur. Bunların paralarını falan böyle eşitliyormuş fazlalaştırıyormuş sanırım. Eğer onu alabilirsek bayağı iyi olur. Biz buradan geldik. Şuralara bakalım bir. Hiçbir şey yok, bomboş ya. Çok zor bulunuyor eşyalar filan. Şu tarafa gideceğiz. Bu arada o yaratıkların, canavarların falan ne zaman çıkacağı belli olmuyor. Yani hiç beklenmedik anda spawn olabiliyorlar.
Aa, bir floppy disk daha bulduk. Güzel. Burada bir geliştirmemiz var. Bizde kaç var şu anda geliştirme? 19. 19. Şunu da koyarsak kaç oldu? 20. Aa, dur dur dur. Bunu alma, bunu alma. Bunun yeri güzeldi ya. Şöyle koyabilir miyim tekrar? Dur koyarım. Bir dakika. Bu şekilde yapabiliriz. Şunu da direkt kalsın. Sen gel. Sen de şöyle dur. Güzel. Sanırım şuradan gideceğiz. Oo, altın. Güzel. Bunlar güzel para ediyor. Buraya koymamız lazım ama. Sen dur. Sen şöyle bir otur bakayım. Bu arada bizim şundan büyüğünü almamız lazım ya. Şu kutu var ya, kutunun büyüğü de varmış sanırım. Nasıl alınıyor bilmiyorum ama büyüğünü almamız lazım bizim, şart yani. Kesinlikle büyüğünü almamız lazım. Şöyle bir dur bakayım. Durur gibi. Neyse. Buralar tabii ki yine bomboş. Mükemmel. Oo. Bir şey var mı? Yok. İlk başta şunu ver. Geliştirmeyi alalım. Bu şekilde şuraya koyabilirsek. Güzel. Sen şurada kalabilirsin sanırım. Diyecektim, kalmıyor. Tamam, bir şey daha aldığımız zaman yeterli. Zaten dolduk. Aa, nasıl lan? Şey var burada. Ayı tuzağı var. Aa, alabiliyor muyum ben bunu? Yok. Tüh be, alabilsem güzeldi. Bu yaratıklar falan geldiği zaman direkt üzerine atardım. Neyse. Şimdi bir şey daha alacağım için tek. Bunu. Bu ne? Kurabiye. Ama bu neyse. Suyumuz var zaten. Bir de şuraya bakalım. Sonra gidelim. Tamam, o tabağı da alalım. Bize bunlar yeter. Şimdi böyle böyle kasmamız lazım. Çok daha ileriye gittiğimiz zaman arkamızda bu sefer yaratıklar spawn oluyor. Bu sefer geri dönerken falan bayağı bir sıkıntı yaşıyoruz.
Seni şöyle atacağız. Güzel. Ben şöyle durur musun acaba? Umarım durur böyle. Bakalım duruyor mu hepsi? Sanki duruyor gibi ama bayağı ağırlaştık. Çok zor gidiyor. Tamam. Şimdi yaratıklar spawn olmadan şöyle ufak ufak biz kaçalım. Ne düştü? Zaten sesleri de geliyor. Büyük ihtimalle spawn olmak üzereler ya da spawn oldular mı emin değilim ama. Lan bu ne? Bir dakika. Bir sürü ayı tuzağı var. Yanlış yere mi geldik biz? Yapma be. Lan burada ayı tuzakları var mıydı? Bak buraya da ayı tuzağı atmışlar ya. Ağzına tüküreyim bir dakika. Dur. Hayda bir şey geldi. Bizim asansörün kapısı açıldı. Spawn oldu büyük ihtimalle orada. Gel hadi gel. Gelecek zaten de. Gelirse şöyle kaçarız. Spawn oldu ya. Bizim gideceğimiz yerde spawn oldu. Büyük ihtimalle. Sanırım burada spawn olmuş olması lazım. Lan. Gir gir gir. Bak bak burada bir yerdeydi ya, biliyorum bak. Sağ tarafta bir yerde spawn oldu. O belliydi yani. Neyse kurtardı. <laughs> Sıkıntı yok. Şimdi şunları atalım. Bir dakika, şunu nasıl döküyorduk biz? Şöyle F'ye basalım. Tamam. Şöyle bir düzel bakayım. Oo, burada altın var. Güzel. Bir diskimiz daha var. Sanırım hepsini bulduk gibi disklerden. Burada bir geliştirmemiz daha var. Sütü içebiliriz ya. Burada bir tane silver'ımız var. Tamam. Bunları yıkayacağız. Önce şu diskleri bir takalım.
Kaç oldu? 3, 3 bölü 5 oldu. 4. Bir tane daha istiyordu benden. Al sana 5. Güzel. Tamam. Bir help yazalım. Aha. Lan. Rat in the trap. Track the message. Tuzaklar var diyor. Tam tuzakları biliyor zaten ya. Şanslısın. Tamam. Şeye devam et dedi bana. Bizden bir şey istiyor mu şu anda? İstemiyor sanırım, değil mi? Bakalım. Yok. Şimdi ne yapabiliriz? Aa, dur. Şunları da bir yıkayalım. Ya da bir dakika. Sen bir gel bakayım. Buraya ne diyelim? Ne yazdım lan ben? Yanlış mı yazdım? Tamam uyuyacağız, dur. Araştırma. Aa, 25 dish tokens istiyormuş. 25. Bizde kaç var? 16 var. Peki bunları yıkarsak kaç olacak bizde? Test edelim. Sen gel. Silver. Şunu bir yıkayalım ya. Şey oldu gibi sanki. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Şöyle yapalım. Sabah yıkayalım. Tamam mı? Şimdi uyuyalım. Şöyle bir şey diyeceğim. Tamam. Şeye geçsin. Diğer güne geçelim. Şimdi bunları sabah yıkayalım. Daha fazla para kazanırız. Şimdi araştırma tezgahını almamız lazım. Çünkü bu tabakları yıkadığımız zaman bize para verecek daha fazla. Aha, hediye geldi. Bu ne? Başka bir disk verdi. Tamam, bunu takarız. Şurada kalsın. Şimdi şunları bir yıkayalım. Ve makineden geçelim. %50 şeyimiz olsun. Sen kurudun herhalde. Kurumuş. Bak 16 idi 21 oldu, gördün mü? Onlar bayağı para ediyor.
Bu arada sanırım bunları da 3 tane atabiliyormuşuz en fazla. Üçüncünden sonra sapıtıyormuş. Öyle bir bilgi aldım. Öyle dediler. Yani 3'ten fazla atmamak lazım. %50 için. %50 temizlik için. Tamam. Sizi yıkayacağız şimdi. Bakalım ne kadar para edeceksiniz. Bu arada şu altın olanı satmayacağım. Neredeydi ya? Discord'dan mıydı? Valla bir arkadaş bir şey söyledi ama tam anlamadım. Sanırım onları daha sonra bir şey için kullanacakmışız. Öyle dedi bana. Abi onları satma dedi. Ben de tamam dedim. Bununla bir şey daha söyledi ya. Satma diye de. Sonra bakarım ama Discord'da yazmıştı sanırım. Onun mesajına bakarım sonra. Unutmuştum ne olduğunu da. Şunu satmayacağız. Şimdi 25 olsun bir. Şunlar bir para ediyor sanırım değil mi? Hala bakalım. Evet tamam. Bundan bir 3 tane daha yıkayalım. Şimdi o geliştirme tezgahını alalım. Ben size ne olduğunu anlatacağım onun. Bir de şunu yıkayalım. Lan oğlum nereye koyuyorum? Bir dur. Şurada temiz vardı. Şu temiz alayım. Ya tamam nereye gitmiş ya şunu. Şöyle alta bastığın zaman normalde şöyle oluyor ya. Böyle alta basılı tuttuğunuz zaman şöyle kendi kendine yapıyor. Ama bazen sapıtıyor bu niyeyse. Tamam. Şimdi bunlar kurusun. Bunları da atalım. Hemen araştırmayı alalım. Bunu da salla. Şu da tamam. Bu da sonuncusu. Şimdi kuruluğu bitsin bir bunun. Bitene kadar biz şöyle bir iki tane daha yıkayalım. Tamam değil mi? Evet. Şimdi 25'e araştırmayı alalım hemen. Gel bakayım.
Winding store. Ver bakayım şunu. Evet. Araştırma tezgahımızı aldık. Güzel. Sen gel bakayım. Araştırma tezgahı. Sen burada durabilirsin aslında. Şurada. Bunu nasıl açıyorduk? F ile açıyorduk. Bunu B ile yapıyorduk değil mi? Nasıl çeviriyormuşuz bunu? R ile. Sen şimdi şöyle durabilirsin. Buraya. B'ye bas. Güzel. Scrap gas here. Aa, scrap'i buraya mı koymamız lazım artık? Acaba? Ya da fazlası mı? Neyse dur bakalım. 4 scrap, 4 scrap, 4 scrap. Şans veriyormuş. Gece daha iyi görüş veriyor. Pişirme hızı veriyor. Fish, balıkla ilgili bir şey veriyormuş. Multiple your hand washing. Hızlanıyormuş şey. Oo, yuh. 150 mi? Lan ne kadar geliştirme varmış. He, günlük düşüyormuş o. Tamam, şunu yükselt o zaman. Günlük %10 daha iyi, daha yüksek tabak falan düşme şansı artıyormuş %10. Bu da pişirme hızı falan. Tamam, bunlarla işimiz yok. Bir dakika. Şurada bir şey gördüm ben ya. Şunu bir use de bakayım. O zaman şey miydi acaba? Building'den değil miydi ya? Risk. Automation. 500 dish tokens mı? 500 ne ya? Neyse. Onlar sonra. <laughs> Şu anda alamayız zaten de. Tuvalet varmış. Tuvalet ne işimize yarayacaksa. Araştırmayı aldık zaten. Yok, burada değil. O zaman şöyle yapalım. Bir dakika. Diğeri neydi? Item Store. Sen şuraya gel. Bir item store yaz bakayım. Farming. Ben bunu nerede gördüm ya? Bir yerde gördüm ben. Bir yerine iki şey oluyordu. Bir dakika. Time, internet bunlar falan değil. Yok, burada değil. Yani bir para yerine iki para alıyorduk. Ama o burada olması lazım sanki. Acaba şurada mı? Burada olabilir belki. 14 scrap daha lazımmış açmak için. Neyse. Biz bunu aldık. Ne yapalım? 1.25x set. Global crop. Ya bunlar hep şey için. Peki şu anda kaç bu? 1 değil mi? Hala 1. Yok. Neyse. Yapacak bir şey yok. Bunları yıkayalım.
Şu günlüklerden şunlar spawn oluyor ya, bunlardan %10 daha fazla şansımız oluyormuş. Daha yüksek item çıkması için. Yüksek seviye daha doğrusu, öyle diyeyim. Sen de gel bakayım. Sizleri yıkamaya gerek yok aslında. Belki öleceğiz. Spawn oldu. Neyi spawn oldu? Bir seviye mi? Bir seviye. Tamam. Şimdi yemek yememize falan gerek yok. Hadi gidelim. Şunun daha yükseğini alabiliyor muyduk şurada bir yerde? Dur bakayım. Item Store'a bakalım. Plastic Crate, Wooden Crate. Ha, plastic crate. Ha, bu. 25 token'mış. 25 token. Okey. Aslında şu altını satıp direkt olarak alabiliriz ama. Neyse. Hadi bir gidelim bakalım. Neler olacak? Abicim her seferinde de daha da kötü yere geliyoruz ya. Sandviç. Bizde el feneri gibi bir şey yok mu ya? T, F, F, G, H. El fenerimiz vardı sanki bizim. Yok mu? Sanırım yok. Şöyle bir düz durup bakayım. Onlar bir de olsa para. Biliyorsunuz şu anda 25 lazım ki plastiği alalım ve daha fazla onlardan biriktirebilelim. Onun dışında şu anda bayağı bir scrap de lazım. Altın mı? Vallahi altın. Oo, mis. Gel bakayım sen de. Scrap de var. Oo, mis. Güzel. Böyle tek yönü olduğu zaman güzel oluyor. Hani sağa sola dönüşlü olmazsa eğer bizim için çok iyi olur. Diyecektim. Ay şu ağzıma. Neyse sola doğru gidelim. Burada bir şey var mı? Yok gibi. Yok. Yok. Sola doğru gittik. Bir daha sola doğru mu gidelim? Tamam, sola döndük. Bir daha sola dönelim. Ne acaba? Tamam, böyle gidelim hadi. Sola döndük. Bir daha sola döndük. Unutmayalım.
Yani sağa döneceğiz. Bir daha sağa döneceğiz gelirken. Böyle geliştirmeleri falan almamız güzel oluyor ya. Şöyle atsam durur musun? Sanki durur gibi. Sağa döndük. Tekrar sağa döndük. Buradan bir şey geliyor gibi sanki ama. Neyse. Unutmayalım. Sağa döndük. Tekrar sağa döndük. İki defa sağ. Sağa döndük. Tekrar sağa döndük. Böyle kapatsana. Kaçarken falan bize takılmasın. Ama şunları düzleyelim. Bu daha düz gibi. Bunu altına atalım şöyle. Yani. Burada durmaz gibi ama. Duruyor mu? Tamam, durdu. Sağa döndük. Tekrar sağa döndük. İleri gitmeye de gerek yok. Tamam. Geri dönebiliriz. Bu bize yeter şimdilik. Ama bir şey, yaratık var gibi. Ses geliyor yine. Sağa döneceğiz. Tekrar sağa döneceğiz. Unutmayalım.
Sleep.
Ay ağzına. Ne çabuk silip ya. Tamam, sıkıntı yok. Sağa döndük. Tekrar sağa döndük. Hiçbir şey görmüyorum şu anda. Umarım ölmeyiz. Önümüzde spawn olmazsa. Sanki geldik gibi ya. Geldik geldik. Aç kapıyı aç. Bir anda çıkacak bir şey olacak. Neyse, güzel güzel. İyi de. Bir tane daha altın tabak bulduk. Tamam, artık bir tanesini satabiliriz onun. O güzel oldu. Bunları şöyle bırakalım. Bunları yeni günde satacağız hep. Güzel, şu fazlalık. Bunu ne yapacağız anlamadım ya. Şu elimizde kaldı. Belki çöp kutusu falan alırsak ileride onu atarız. Tamam, o zaman kaçıncı gündeyiz? 15. gündeyiz. O zaman 16. günde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.